Ee, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olan kişilerin adını okuyacağım. Sevde Ahmet, Tomar yedi yüz elli üç alt B S altmış bir, N T Amigo, Hava Dereli, Ebro, Mert Edit, The Kerem, Aslı Deniz, Zera, O L C veya O L C, Anknov alt otuz bir, Oğuzhan Mert, Kediler Takımı Team Cat, Arionix, M G Coin, Gülşen Alp, Meryo, Merve Ensar Yılmaz, Kerola. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan oyun videosuyla beraberiz. Yanımda Kara Kedi var. Ben de Abbas.
Evet.
Artık videonun kimi çektiğini söylememize gerek yok çünkü her videoda dedik, artık anlamışsınızdır.
Evet.
Çok uzatmadan biz maça başlayalım. bir ve bir açacağız Kara Kedi ile beraber. Okay guys, are you ready?
Ready olmuş evladım benim.
Ne?
Sarı kulayım ben. Lan. Ben sarı kulayım arkadaşlar.
Ben de kırmızı kola, kan.
Hayır atma aşağı, beni aşağı atıyor ya.
Bak bak. Ay, hadi hadi hadi.
İpleri çekiyor baba. Hayır hayır koptu mu? Lan kopmuş ya oğlum ya. Duramadı.
Yes sir.
Ya of.
Yes sir. Böyle şey kazandık.
Ben nereye bakıyorum?
Sen niye havaya bakıyorsun?
<laughs> Bu bana eski anılarımı hatırlattı.
Ben yere bakıyorum. Hareket.
<laughs> Harita bana eski anılarımı hatırlattı.
Hareket et artık. Hareket et artık.
Tekkem çıktı tekkem. Tekkesiz ben bir hiçim.
Oha oğlum, ne yapıyorsun ya?
Tekkemi alanı kaldırdığım gibi.
Arkadaşlar bu arada ee, şey yapmayı düşünüyoruz.
Bu yana.
Minecraft hayran haritası çekmeyi.
Evet.
Onu da ankette zaten söyleyeceğiz gönderilerde.
Yaparsanız sevinir.
Yani yaparsanız videoyu ya da çıkarsınız. Yaptığınız Minecraft haritalarını bitirmeye, yapmaya çalışacağız, oynamaya çalışacağız. Fark etmez.
Evet.
İstediğinizi yapabilirsiniz haritalarda. Parkur yaparsınız, mini game yaparsınız, herhangi bir şey yapıp bize gönderin. Ama saçma sapan ayıp şeyler yapıp da atmayın bize.
Evet.
Gel. Ya biz niye atamıyoruz birbirimizi ya?
Ya oğlum kafayı koydum mu? Bayılttım. Hayır.
Yes!
Çık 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 çık. Çık çık. <laughs> Çıkma şekli var. Oh yes.
Ah ya, o demirleri nasıl kırdın ya?
Neden? <laughs> Ben ben çünkü köylü adamım.
Oha. Dönme dolap çıldırıyor arkada. Lan dur! Ya!
<laughs> Ya oğlum. Beni de tuttu attı ya. Kalk kalk kalk.
E sen kendini attın benimle beraber.
Hayır sen beni attın. Ben ilk seni attım.
Kanki ben baygınken seni nasıl tutayım?
Hayır. Çık yukarı çık çık. Ya oğlum oğlum.
Haha!
Of, tepe taklak düştü.
Kolaysın Kara Kedi Bey, hanımefendi.
Yok. Hayır Abbas. Abbas.
Ibis.
Human fall flat. O en sevdiğim.
Reklam ve işbirliği için D M. Reklam ve işbirliği için D M.
Hmm. Şey de bize şey yapabilir. <laughs> Demon.
Hay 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 hay.
Düş düş. Kafayı koy kafayı koy.
Ben de sana koyarım böyle.
Hayır hayır.
Yapma o zaman. Ya oğlum bak.
<laughs> Düş lan aşağı.
Ha hadi hadi ya hayır.
Aa, ez ez ez.
Lan kalk artık. Köpek balığı yesin seni ya.
Seni yesin. Hayır. Lan ben nasıl düştüm? Sen de düşeceksin. Ben ölürsem var ya.
Hayır.
Ben nereden tuttum? Lan beni de çekiyor.
Aa, berabere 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 berabere.
Beni de çekiyor. Ya oğlum. Hayır ya.
Ya hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar draw bu arada beraber demektir. Karakedi sana iki sıfır koyuyorum.
Evet.
iki sıfır koyuyorum sana.
Gel lan. Bekle lan sen. Bekle oğlum.
Ya dur.
Al. Düş. Düş aşağı. Ya. Düş lan. Düş. Düş. Düş.
Yok.
Teyze fazla akbil var mı?
Ne?
Fazla akbil var mı?
Oh yes!
Hayır hayır hayır. Düşme düşme ya.
<laughs>
Benim karakter yarım saat bu ya.
Oğlum basket attım, basket. Ya karakedi sana koyuyorum üç sıfır.
Oğlum.
üç sıfır koyuyorum sana.
Aynen.
<laughs>
Comeback gelir mi?
Gelmez.
Gelecek.
üç sıfır.
Ben aşağı iniyorum. Kaç kaç.
Aa, korkak gibi aşağı inersin böyle.
Şuradan buna otur.
Ya oğlum korkak gibi.
Aa, oh yes.
Korkak gibi ne yapıyor? Çık dışarı. Adam akıllı dövüşeceğiz. Yukarı gel. Yukarı gel, yukarı.
Ya.
Ya vinci çeviriyor, yukarı gel ya. Ya yukarı gelsene.
Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Heh, çıktım. Açın lan kapıyı. Hello guys. Welcome to Mobile.
Burası. Burası nereye? Ank- Ankara mı? Ankara herhalde.
Ana burada ne var lan? Kafa var şurada. Baksana şuraya.
Kafa nerede oğlum? Sen şizofren misin?
Hayır şeyde var. Bak şu çatıya bak.
Çatıda renkli renkli şeyler var, onları mı diyor?
Ha, onun, o işte o kafa değil.
Değil oğlum, ne o, kuş herhalde.
Tekkem çıktı benim.
Benim benim çıkaracağım bir şey yok.
Atla beni.
Ya oğlum hep bayıltıyorsun.
Var. Ya tutamıyorum. Tut şunu, at şunu. Bırak.
<laughs> Bak kuşmuş, bak geldi yanımıza. <laughs>
Hayır. Ben de düşeceğim.
Oğlum şu takkeni taksana.
Oğlum göremiyorum ki önümü.
Takkeni tak, takkeni.
Takkemi takmayacağım. Takkesiz daha güçlüyüm.
Hayır. Hayır. Kalk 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 kalk.
Düş. Ya atamıyorum. Hayır atma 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 atma.
Şuraya gel ya.
Hayır hayır.
Demirlerden göremiyorum bir seni. Ya kuşlar, lan kuşlar bizi tutuyor.
Ben de göremiyorum. <laughs> Tutun lan şunu.
Seni de tutuyor oğlum.
Atma atma. Atma.
Hayır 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 hayır. Hayır. Yapma. Bak ya yo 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 yo.
Ya atamıyor.
Oğlum arkamdasın çünkü. Arkandayım çünkü atamaz.
Hayır. <laughs> Atamadı.
Atamıyorum ki. Hadi ya. Lan sen niye aşağı çekiyorsun bizi?
Ben mi çekiyorum? Sen çekiyorsun.
Evet. Kanka aşağı yürüyemem ki ben yukarıdayken.
Ya.
Lan oğlum.
Yürürsün. Düş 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 düş. Ya bırak kolumu.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah kuş.
Kolum,
Kuş eyvallah adamsın.
kolumu tuttu ya. Düş bir düş.
Kalk kalk. Oğlum zıplasana.
Kalk oğlum kalk kalk. Zıplaya basıyor.
Lan!
Ya S S O O O O O. Spor yapıyorum bana bak. Oh yes. Oğlum nasıl çıktın? Hayır.
<laughs> Ama kuş niye tuttu beni ya?
Aa, S. Beni de tuttu kolundan.
Hayır ya, ben şeyi tutuyordum. Kuşu nasıl tuttum ben? Kuşu ben tuttum bir de. Kuş beni değil.
<laughs> Oo, ben yine başka yere bakıyorum.
Ne alaka ya? Ya tekte bayıl.
Tek hamlede, tek yumrukta ben şey, Mike, Mike neydi lan o? Mike Tyson.
Ha, Mike Tyson ne alakalı? Ben de Muhammed Ali.
Oo, çok efsanevi bir maç.
Benim hızıma yetişemezsin.
Ya Mike Tyson.
Benim hızıma yetişemezsin dostum.
Hop hop hop.
Kanki.
Baba hareketlere bak, gördün mü?
Bırak beni, bırak bırak bırak. Ya oğlum. Hmm.
<laughs>
Arkasında jetpack var.
Jetpack değil. Oksijen tüpü. <laughs>
<laughs> Oksijen bitiyor demişti. Oksijen tüpü kullanıyor.
Ben dalgıcım.
Dalıyor. Kime dalıyorsun kanki? Ayıp.
Sana dalıyorum bak şu an.
Al şu tekmeyi. Al tekme neydi? M. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Hayır, uyan, uyan, uyan.
Kıyma, kıyma makinesi.
Hmm. Kıyma makinesi.
Sarı kıyma.
Sarı kula.
Kır, kırmızı kola. Oğlum sana kaç fark attım, koyuyorum sana.
Kanki ya. Ben tutup atamıyorum.
Beni alakadar etmez.
Oha.
Deprem oluyor. Oha!
Tekkem çıktı yine.
Ne biçim uçtu lan takke. Hadi. Lan oğlum sen kendin düşüyorsun.
Hayır, hayır. Bilmiyorum.
Beni beni bayılttın, kendin düştün.
Düşmeyeyim lütfen.
Göremiyorum.
Aa, of.
Yes. Yes.
Ya.
Öğren de gel bu oyunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldum bak.
Comeback atacağım, bekle.
altı bir yeniyorum seni, nasıl comeback atacaksın? sekizde bitiyor zaten. iki tur daha, iki tur daha kazanırsam.
Atarım ben. Ben comeback atıyorum arkadaşlar.
Come here little baby.
Bak tek yumrukta bitiriyor yani. Öl lan. Geber geber geber. Sakalımı sürtüyor.
Aşağıda değil, yukarıda savaşalım.
Hmm. Baygınlık geçiriyorum ben. Benim kalp, bende kalp var.
Amca ben daha yaşlıyım, sakallarım beyaz benim.
Amca sakallı olmuyor.
Sakal oluyor maalesef, yaşlı olduğuma göre.
Ben sakalıma yağ sürdüm. Oha.
<laughs> Ay ay ay! Beni tutuyordu. Ha.
Hayır.
Hayır.
Bayıltma beni. <laughs> Bayıldı.
Abi ahtapot. Hiç ahtapot.
Ahtapot.
Arkadaşlar ahtapot yediniz. Oha. Oh hayır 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 hayır. No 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 no.
Bırak beni. Bırak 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 bırak. Bırak beni. Tekkem çıktı ahtapot.
No no.
Al onu, al onu, al onu.
Hayır ya, bırak artık ya.
Beni de bayılttı ya.
Oha, ne yapıyor?
Oo. <laughs> Beni de alacak.
Oğlum yeter yeter. Oh tamam.
Ya bırak beni.
Ta nereye attı beni?
Oğlum bayıltıyor. Kalk kalk, uyan uyan.
Ama ahtapotlardan gelemiyorum ki ben, yolu kapatmışlar.
Ben uyandım. Uyanamadım. Ha, uyandım şükür. Bırak beni ahtapot.
Arkadaşlar hayatında hiç ahtapot yiyen var mı? Yiyen varsa tadı nasıl, yorumlara yazın.
<laughs> Oğlum bırak beni ahtapot. Neredesin?
Ahtapot ama haram değil yani, yiyebilirsiniz, no problem.
Haram değil mi oğlum?
Değil.
Ben haram değil biliyorum.
Değil. On balık ürünleri haram değil.
Te.
Köpek balığı falan yenmiyor zaten de.
Midye haram.
O meşru kanki.
Midye haram oğlum.
Meşruh meşruh. Zorunlu olmadığın sürece yemiyorsun.
Ha. Ya oğlum bırak beni.
Ya oğlum dur ya.
Çık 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 çık. Fırsat bu fırsat. Çık artık. Heh şükür. Hemen şunu vur.
Sen çıksana ya.
Vur vur vur.
Hadi.
<laughs> Vur vur. Ya oğlum.
<laughs> Hadi gel gel gel.
Ya bırak, bırak beni.
Ya.
O ezbiyen.
Ama benim karakter niye tırmanmıyor?
Ya.
Oğlum shift'e.
Oha.
Bu sefer olmadı.
Ben öyle yapmam.
Oh.
Bırak beni. Oh, shit.
Hayır.
Oha! Ne yaptı?
Ya oğlum bırak ya, atış, at, atış şekli bu. Hayır.
Aa!
Hayır ölmedim.
<laughs> Öldü, Allah rahmet eylesin.
Ya.
Bu turu ben alırsam ben alıyorum.
Ben comeback atacağım. İzle.
Hmm, bir hakkım var. Ya bu haritayı sevmiyorum. Bir salise sürüyor ya. Baksana. Hemen bitiyor oğlum bu harita.
Hayır.
Bu hemen bitiyor.
Ya.
E kanki comeback nerede?
Bekle sen comeback'i göreceğim.
Where is the comeback bro? Where is the comeback? Where is the Ha.
Comeback. This is comeback. I am comeback.
Your name is... Oh, do!
I am comeback ya.
Dur dur uçacağım, geleceğim yukarı, bekle.
Ya. Ya.
Uçup geleceğim yukarı.
Gelemez. Ya. Ben tutunayım.
Gele.
Tut yere tut tut tut.
Kanki per pervane dönsün artık.
Tut.
Alo. Lan çık yukarı.
Dönmesin. Gelmesin.
Çık yukarı, çık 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 çık. Uç.
Gelemezsin. Es.
Uçmuyor. Ben kendimi göremiyorum ki.
Oh yeah.
Oğlum ben kendimi göremiyorum, ben neredeyim?
Yes baby.
Ama hemen bıraktım ya, pes ettim ben.
Kolaydı. Ez we.
Baksana neredeyim ben?
Ez we. Yes. Oha. Bir yukarıda kaldı. Comeback giriyor arkadaşlar. Takip
Kendimi göremiyorum. Ya o hiç sevmiyorum bunu ya. Çok sıkıcı.
Ya. İşte oyun benden mi?
Sinir edici. Alo kalk, alo alo, oha.
Düş. Hayır. Hayır.
<laughs>
Neredeyim ben? Göremiyorum kendimi. Hayır. Hangi kollar? <laughs> Bir de bana izliyor ya. Oğlum yardım et. Please. Hayır nasıl ya?
Yorulacak düş. Yorulup düşecek. Hayır.
Hadi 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 hadi.
Tamam harbi comeback mi atıyorsun sen? Bu ne ya?
Oh yes baby.
Hadi hadi bayıl. Bak oyun şu an şans sende. Bayılmıyorsun.
Aynen. Düş lan aşağı.
Bayıl.
Düş.
Bayılmıyorsun.
Düş. Ben bayıl.
Bayılmıyorsun. Abi bayılmıyorsun, bayılmıyorsun.
Hayır. Düş. Ezvin. Ezvin. Orada ayıldıysan. Sallama. Ben gelmem.
Gel diyen yok.
Ben gelmem.
Tam gelme.
Şu eğsem şöyle ne olur.
Kanki çıksana. Benim karakter niye zıplıyor ya? Çık. Ya.
Hello guys.
Eli niye bıraktı?
Ezvin.
Abi bak hep de senin iyi olduğun haritalar gelmeye başladı bak.
Tabii. Comeback geliyor.
Gene böyle uçan harita falan gelirse hakkımı helal etmem böyle oyuna. Ha tamam. Uçanlı uçan haritaları da hep sen alıyorsun.
Ya mis aziz. Bırak beni bırak. Bırak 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 bırak.
Bayıltamıyorum ki ben. Alo kalk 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 kalk. Bak kendini de atacaksın kanki.
Oğlum sen ne ara uyanıyor?
Ay ay ay.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Şöyle az kalsın.
Oğlum bak kendini de atacaksın, beni de atacaksın. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Hayır. Bu harita kötü, o yüzden haritadayız. Haritadayız diye atlayayım mı? <laughs> Hayır.
Atlasana. At.
Beraber. Beraber atlarsak olur. Oha. Hayır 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 hayır. Kalk kalk kalk. Oo. <laughs> Ezvi.
Abi. Aa comeback atıyor lan.
Comeback geliyor. Saate kadar.
Abi niye böyle oldu?
Ezvi kanki.
Şans var sende, bak ben düştüm aşağı. Sen atmadın beni.
O, o en sevdiğim mod.
Ya yine uçanlı geldi.
İple, ipleri kopar.
Hmm.
İpleri kopar beş yüz milyon dolar.
Abi ben seni eskiden kaldırıyordum. Şimdi sen niye kalkmıyorsun ya? Ya o uyanıkken atamazsın.
Aa, atacağım. <clears throat> Uyan.
Bak ya ayağından tutuyor ya, Allah Allah. Kafasını.
Düş düş.
Hayır düş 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 düş. Hayır hayır. Huh, huh.
Hadi.
Bayıl bayıl bayıl. Ya oğlum ya.
Yes. <laughs> Kolaydın. Kara kedi bey.
Aynen.
Kolaydın.
Comeback atacaktım arkadaşlar, like atmadığı için olamadım mecbur.
Hmm. Kolaysın, kolay. Kolay lokmasın. Seni çerez niyetine yiyorum ben.
Çerez niyetine.
Bir daha bir ve bir mi atalım yoksa başka insanlarla mı yapalım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Oo inşaatçı.
Oğlum burada kaç kişiyiz?
Tavuk hayır düşüyorum lan. Çok kastı oyun.
Oğlum biz...
Ne oluyor?
Benim rengim...
Ben ben diğer konteynere geçiyorum.
Arkadaşlar benim rengim turkuaz olmuş. Yani maviyle yeşil karışımı.
Ben pembeyim.
Pink.
Bu ne lan? Istakoz var.
Abi ya oğlum biz be adamla beraber düştük ya. Lan tutuyor. Tutuyoruz.
Oğlum burada Hulk var. Hulk'la bir ve bir. Oo.
Ya abi bizim
Hulk versus Pink, Pink şey. Pink Panther.
adamın ismi adamın ismi adamın ismi şey araba hastasıyım.
Hayır. Tam da o tip var.
Ee kim kaldı diğeri? Geri.
<laughs> Kazandı demedi mi?
Hayır. Bir yerde tutundu biri ya.
Biri tuttu kesin.
Ha.
Araba hastasıyım Vince. Araba hastasıyım. Bu videoyu izliyorsan yorumlara araba emojisi koy.
I am a, I am a car sick.
Hı hı.
Araba hastası.
Oo, yan yana yaz.
Aa.
Ee, sen şey Cihan rengisin Cihan.
<laughs> Sayın, Sayın Turkuaz demek abi.
Say.
Attım birini ben.
Yeşilliğe bak, yeşilliğe bak sen. Bak bak, Hulkbuster'a bak.
Huh, huh, huh. Oh, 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 yanlış yapıyorsun hareketi.
Tekem çıktı.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Yanlış yapıyorum.
Birisini daha attım aşağı bak, ikide iki. Dur dur.
Atmasın o seni. Hayırdır la?
Calm down, calm down, calm down. Ya of.
Of düş. Ben bayıldım. Yiyin abi birbirinize.
Adam da var ya.
Yiyin abi birbirinize. Oh yes.
<laughs> Ya nasıl düşmedi ya?
<laughs> Yiyin birbirinize. Hadi sona kalan benden.
Yine ikisini <laughs>
<laughs> Geri gel.
düşüyordu.
Biz yeni gelmedik. Geri geldik.
Ne?
<laughs>
Biz geri gelmedik, geri geldik. Oo.
Biz yeni gelmedik, geri geldik.
Aa bu adam hile ya.
Önce bu adamı oynayalım. Yoksa kazanıyor.
Abi şu morlu var ya, morluya sinir oldum ben, morlu mu kırmızı mı işte.
O yine yan yana. Cihan.
Şu kırmızılı mal.
Abbas Bey. Abbas.
Şu kırmızılı mal mal gel şu kırmızılıya saldıralım.
Arada sana vuruyorum ya. Ben çıkar yukarı.
Hop. Kalk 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 kalk. E bana niye saldırmıyorsun sen şimdi, bak sana geliyor bak.
Antik antik kontant.
Oğlum ya saldırsana gel ya hareket, ne yapıyorsun yukarıda korkak neyse.
Ben mi? Dur şu anteni sökeceğim.
Ben ben de geleceğim bekle.
Çekemeyen tatır.
Ben de geliyorum ben de.
Anteni sökek. Hayır. Hayır. Aa, düşüyordum. Sök şu anteni.
Ya bana niye saldırıyorsun ya alo.
Bir dakika, anteni sökmek istiyorum.
Ya mal. Adamın oyunu iki F P S herhalde. Bu kuşlar yine geldi ya.
Hmm.
Ne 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 bu yani şimdi senin yaptığın? Bu ne? Çok mu komik?
Hayır ya.
Çok mu komik?
Ne oldu şimdi? Bu ne yapıyor sana?
Haha.
Hayırdır abi?
Çok eğlenceli. Beni eline alıp sallıyor.
Düşün lan aşağı.
Abi bayılmıyordu adam ha. Adam on adamı da
Bırak lan kolumu. Bırak. Bırak kolumu.
Şu kuş yesin.
Ya şunu atalım şu sarılıyı, ıstakozu ya.
İstakozlu.
Ya oğlum herkes bana vuruyor, alo.
<laughs> Tuttum seni.
Ha, alo alo la kalk kalk. Oha! Abi kıyamet koptu, tekrar dünya yaratıldı, ben hala uyanmadım ya.
Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Beni almaya çalışıyorlar.
Bunlar teamer ya.
Timer.
Teamer takımcı.
Ben çekiştiriyorum bak. Saçını başını yolarım.
Üçü de sana vuruyor, üçü üçü.
He, bakalım bırak lan.
Takımcı.
Bir amcaya üç kişi. Ayıp. Otobüse bedava biniyoruz diye bu kadar olmaz.
Chat yok mu chat ya? Bir şey yazayım onları, korkak morkak.
T yaz T.
Teamerlar falan bir şey diyeyim. Şunu kuşlar alsın getirsin.
Teamer Bomb. bir ve üç atıyorum ya. Uyan artık.
Aa o yeşil adam çıkmış ya. Ben de dört kişi sanıyorum. Aa beş kişi sanıyorum. beş kişi zaten, altı kişi sanıyorum. A F K bıraktım ben.
Niye?
Aa, bunlar oynamayı bilmiyor.
Ben bunları atarım. Beklem çık. Adam dönüyor lan benimle.
İşte oğlum troll yapıyorlar, troll troll. Klasik Türk halkı. Türklerin yüzde doksanı böyle.
Vur lan. Vur. Bak adama bak adama. Bayılttı beni atla işte.
Bunlar var ya kesin bilgisayar başına obezdir ha. Bütün öğünlerinde bilgisayar başında yiyordur bunlar.
Lan çıkartabiliyorsan çık.
Gel bir el daha tek başımıza girelim çünkü başka adamlar girince troll yapıyor.
Ay.
Come here little boy.
Ben yine yukarı bakıyorum. Abbas. Benim ismim Abbas.
Ebes.
Benim karakterim var. Bak bak karaktere bak.
Kanki sen niye bayılmıyorsun? Alo.
Al at. İşte havada belli etmiyor.
Abi sen niye bayılmıyorsun? Bak.
Çünkü ben köylü gücü.
Bak yine ben bayıldım. Allah Allah. Kanki uyanığım, atamazsın. Bak gördün.
Hayır hayır hayır. Bak beni tutma. Beni tutuyor. Beni tutuyorsun ya.
Kanki.
Ha şükür çıktım.
Niye bıraktı?
Neredesin?
Lan niye bıraktı benim elimi?
Ya, o ezdi.
Oğlum ben tırmandım, elini bıraktı kendiliğinden. Ben mouse'un iki tuşuna da basıyordum. Tam basmayalım diyelim.
Herhalde kanki. Ağlamak yok.
Basmayalım diyelim, bir tanesini bırakır ama iki eli de bıraktı.
Ağlama hadi oyna.
Ya abi oyunu saçmalığa bak ya.
Burada tabela var. Oh, Allah lan ben bir şey yapmadım. Kendi düştü.
Allah.
Hmm.
O demir geldiği zaman zıpladım, bana çarptı, zıplamadı karakter. Dur bir dakika beklesene.
Yani ben kazanacağım.
E şimdi zıplıyor.
Lan dur oyundan attı bir dakika. Heh, tam geldim. Kanki.
Oha! Oğlum nasıl?
Yani şey adamı da vuramaz.
Bir şey diyeceğim, nasıl bayılttın beni sen öyle?
Bilmiyorum.
Yumruk bile sallamadın lan.
<laughs> Düş lan aşağıya.
Abi kalksana.
Düş.
Oha abi sen ne yapıyorsun? Bir şey olmuş sana bugün. Hep üç üçtür şey yapıyorsun.
Bana olur her şey olur.
Oğlum
Ya oğlum sen nasıl uçuyorsun öyle ya?
üçtür beni tek yumrukla bayıltıyorsun ya. Alo bayıl artık bak. Oğlum bayılsana.
Hayır hayır.
Bayılsana. İksir falan mı içtin? Bayılmam iksiri falan mı içtin? Ne yaptın?
<laughs> Bayılmama iksiri. Oh yes. Ya çık.
<laughs> Oğlum çıkamazsın oradan.
Ya of of.
<laughs> Heh.
Ne? Şükür. Tekem de kalmış orada.
Bak yine bayıltacak beni, izle.
Ez, çerez, patates, mayonez. Lan bayıldım. Ha, ayıldım yes. Bayıl, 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 bayıl. Ben yine bayıldım. Tek yumrukta bayılıyor.
Abi ya sen niye benim arkamda duruyorsun ya?
Ez, ez.
Kalk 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 kalk.
At artık.
Kanki bak beraber düşeceğiz ya.
Ya bak bir kolumla tutuyorum, bir kolumla atmaya çalışıyorum.
Alo kalk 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 alo. Lan kalksana.
<laughs> Ez ya.
Abi kalkmıyor ya. Hep havada harita geliyor ya.
Atamazsın.
Hep havada böyle hareket eden arabalı, vinçli, yürümeli ya bir şey geliyor.
Haritalar böyle yapıyor.
Heh.
Bekle lan, bunu da yeneceğim seni.
Sende bir şey var abi, tekte bayıltıyorsun sen niye?
Ha, yanlış tuşa basıyormuş.
Sen niye tekte bayıltıyorsun beni? Ya.
Oha.
Yeah.
Hile.
Bak yine uçanlı bir şey gelirse ya oho, oyun hak oyun hak oyun hakkımı helal etmiyorum sana.
Oh yes. Sen aşağıda mısın?
Kanki.
Ha, sen orada mıydın? Hello guys.
Hello guys, welcome to my Minecraft.
Hmm. <laughs> Oh yeah, düştü.
Ya beleşe kazanıyorsun ya.
Tekken de fırladı.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Allah Allah! Eli bırakıyor ya.
Oh yes.
Oğlum eli bırakıyor ya.
Oh my.
Ya abi bak var ya, kanıtlamak için şöyle bir şey ekleyeceğim bilgisayara. Ekrana mouse klavye e, emojilerinden koyacağım. Hangisine basıyorsam o gözükecek ekranda.
<laughs>
Kanıt olarak o yani.
Ağlama hadi oyna.
Bırakıyor kendisi.
Bak tek yumruk yeter. Tek yumruk yeter.
Abi baksana.
Ya ya. Benim yumruklarım güçlü oğlum.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Nasıl?
Meslek sırrı.
Abi nasıl yapıyorsun? Geçen maç yapamıyordun ya.
Yumrukların gücünü hafife alma.
Alo. Benim karakter durdu şu an, yürümüyor. Ha.
Tekkem fırladı. Tekkem bak.
Benim karakter benim karakter anca zaten tak gene vuruyor.
Tekkem fırlatan var ya.
Ya alo.
Buradan sonra bitiyor mu?
Ha. Alo. Kanki uyanığım, uyanık, uyanığım.
O zaman at. He. Bak bir elimle tutuyorum, bir elimle bayıyorum.
Kanki uyanığım ama uyanıkken havaya kaldırırsan hayır.
Tam bayacağım, he baydım. Tamam aç şunu şunu.
Heh.
Düş düş düş.
Hadi yürü ya. Ya yürüsene.
Ezvi. Ya ya. Birdenbire bayılıyorum.
Hayır hayır hani o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. on beş like gelirse bu oyunun devamı gelecek. Ee,
Evet, bir de hayran haritası çekebilirsiniz, oynarız yani.
aynen hayran arası Minecraft'ta hayran arası yapacaksınız ama bilgisayardan, yani bilgisayar olanlar bize yapıp söylesin, yorumlarda yazsın yapan olursa.
Evet.
O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere. Bye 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 bye.
Bye bye.